Milattan önce on iki Temmuz yüzde dünyaya gelen Sezar'ın doğum tarihi tartışılmalıdır. Bazı tarihçiler doğum yılını yüz bir ya da yüz iki olarak kabul ederler. Roma'da doğan Sezar askeri ve politik liderliğinin yanı sıra aynı zamanda iyi bir hatip ve güçlü bir yazardır. Dünya tarihinin en etkili insanlarından biri olarak kabul edilen Sezar, hayat boyu diktatör ilan edilmiştir. Sezar, arkadaşlarından biri olan Marcus Junius Brutus önderliğindeki Cumhuriyeti eski işleyişine kavuşturmayı hayal eden bir grup tarafından milattan önce on beş Mart kırk dört tarihinde öldürüldü. Sezar, suikastten iki yıl sonra milattan önce kırk iki yılında Senato tarafından resmen kutsanarak Roma tanrılarından biri ilan edildi. Sezar'ın soyu tanrıça Venüs'ün sözde oğlu Troyalı Prens Aeneas'ın oğlu Iulus'tan geldiğini iddia eden ve partici sınıfından bir aile olan Julio gensine mensuptur. Sezar'ın aynı adı taşıyan babası, Cumhuriyet'in seçimle iş başına gelen üst düzey magistralar arasında ikinci sırada yer alan praetörlük makamına kadar yükselme başarısı göstermiştir. Annesi Aurelia Cotta birkaç konsül çıkarmış etkili bir aileden geliyordu. Sezar'ın her ikisinin de adı Julio olan iki kız kardeşi vardı. Milattan önce seksen beş yılında Sezar'ın babası bir sabah ayakkabılarını giyerken bilinmeyen bir nedenle aniden ölünce henüz on altı yaşında olan Sezar ailenin başına geçti. Ardından çocukluğundan beri nişanlı olduğu kızdan Cassatio'dan ayrılarak Cinna'nın kızı Cornelia ile evlendi. Borçlarla ilgili kanunları reforme eden ve valilik görevini yüksek itibarla tamamlayan Sezar, imparator olarak selamlandığı için Roma Zafer Alayı ile ödüllendirildi. Ancak Sezar'ın gözü Cumhuriyet'in en yüksek magistralığı olan konsüllük görevindeydi. Ama ortada bir sorun vardı. Sezar eğer zafer alayına katılırsa bir asker olarak kalmalı ve Roma şehir surlarının gerisinde beklemeliydi. Ancak konsüllük seçimlerine katılmak istiyorsa komutayı bırakmalı ve şehre sıradan bir yurttaş gibi girmeliydi. Zafer alayı ve konsüllük arasında bir seçim yapmak durumunda kalan Sezar, konsüllüğü seçti ve sıralı olaylar dizisinin ardından milattan önce elli dokuz yılı için Bibulus ile birlikte konsül seçildiler. Sezar'ın adı sahip olduğu askeri yeteneklerinden dolayı tarihçiler tarafından tarihin en önemli askeri taktisyen ve stratejistleri olarak kabul edilen Büyük İskender, Halid bin Velid, Hannibal, Cengiz Han ve Napolyon Bonaparte'la birlikte anılmıştır. Sezar'ın hangi topraklarda ya da hangi hava koşullarında olursa olsun seferlerindeki başarısının sırrı, komut ettiği lejyonların sahip olduğu sıkı ama adil disiplindi. Sezar, birinci sınıf piyade ve süvarilere sahip olmanın yanında müthiş Roma ağır silahlarına ve üstün mühendislik yetenekleriyle donatılmış bir orduya sahipti.
Aynı zamanda manevra yapan birliklerin ulaştığı hız efsane haline gelmişti. Sezar'ın ordusu bazen bir günde o zaman için inanılmaz bir sürat olan kırk mil, yaklaşık altmış dört kilometre yol alabiliyordu. Sezar'a ait Galya Savaşı üzerine Yorumlar adlı kitapta anlatılanlara göre oldukça sarp ve yüksek bir plato üzerine kurulmuş olan bir Galya şehrinin kuşatması sırasında Sezar'ın mühendisleri sert kayadan bir tünel açmış ve şehrin su çektiği kaynağa ulaşıp yönünü değiştirerek ordunun kullanımına tahsis etmişti. Milattan önce on beş Mart kırk dört tarihinde bir grup senatör, senatoya bir dilekçe taslağını okuması için Sezar'ı foruma çağırdı. Ancak dilekçe bir kandırmacaydı. Suikast planını bir gece önce kısmen öğrenen Marcus Antonius, Sezar'ı merdivenlerde engellemek için foruma gitti. Ancak Sezar'ın yolu Pompey tiyatrosundan geçerken bir grup senatör tarafından kesildi ve Doğu portikosuna bitişik bir odaya doğru yönlendirildi. Sezar sahte dilekçeyi okumaya başladığı sırada dilekçeyi kendisine sunmuş olan Tillius Cimber, Sezar'ın toygasını aşağıya indirdi. Kasça hançerini çekti ve diktatörün boğazını bir yandan diğer yana kesti. Korkudan dona kalmış olan Kasça Yunanca kardeşlerim yardım edin diye bağırdı. Tam bu sırada aralarında Brutus'un da bulunduğu grubun geri kalanı da Sezar'ı bıçaklamaya koyuldular. Sezar kaçmaya çalıştı ancak gözleri kandan göremez olduğundan ayağa takıldı ve yere düştü. Eutropius'a göre bu suikaste müdahil olan kişi sayısı altmıştan fazlaydı ve Sezar yirmi üç defa hançerlenmişti. Diktatörün son sözlerinin ne olduğu kesin olarak bilinmemektedir. Genellikle en bilinen versiyonu Latince bir deyiş olan "Sen de mi Brutus" şeklindedir ve Shakespeare'in Julius Caesar adlı oyunundan alınmıştır. Sezar'ın öldürülmesi suikastçıların öngöremediği bir şekilde Roma Cumhuriyeti'nin sonunu hızlandırdı. Sezar'ın oldukça popüler biri olduğu Roma'nın orta ve alt sınıfları Sezar'ın öldürülmesinden dolayı oldukça öfkeliydi. Sezar'dan farklı bir eğilime sahip olan Antonius, üzgün Romalı ayak takımını belki de Roma'nın kontrolünü tek başına ele geçirme niyetiyle Optimates mensuplarının üzerine saldı. Ancak Sezar tek mirasçısı olarak yeğeni Octavian'ı işaret etmiş ve onu Roma'nın en zengin yurttaşlarından biri yapmasının yanında oldukça güçlü bir Sezar unvanını da ona miras bırakmıştı. Plutarch kaynaklı bilgilere göre Sezar'ın zaman zaman epilepsi nöbetleri geçirdiği düşünülmüştür. Özellikle milattan önce seksen yılındaki Sulla dönemi yasaklamaları sırasında sıtmadan rahatsız olduğu yolundaki iddialar daha çok taraftar bulmuştur. Sezar yaşadığı dönemde Roma'nın en ünlü hatiplerinden ve düz yazı yazarlarından biri olarak kabul edilirdi. Retoriği ve tarzı ünlü hatip Cicero tarafından övgüye değer bulunmuştu. Sezar aynı zamanda hatıratına yazardı. Galya Savaşı üstüne yorumlar, İç Savaş üstüne yorumlar kaleme aldığı eserlerden bazılarıydı. Tarihsel olarak Sezar'a atfedilen ancak yazarı konusunda tartışmalar bulunan eserler de vardır. İşte Sezar'ın yazdığı öne sürülen kitaplardan bazıları.